Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Noel hediyesini açıyoruz. Yani kış güncellemesinde güncellesin demişim, paketini açıyoruz. İyi küçük paralı askerler için çeşitli hediyeler içerir. Bu yaşam kullanım sınırlı kullanım 1. Şimdi takas edilen pazarlanamaz. Şimdi açıyoruz. Açıyorum. Ve açtım. Hadi inşallah güzel bir şey gelir. Ya de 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 de. Hediye. Ya, açıklama etiketi, isim etiketi, panik atak, işbirliği. Oo! Bu ne lan? 9 eşya bak. 1. Bak. 1. Bir tane boya. Sonra 2. Oha. Bu ne lan? Abo. Bu ne lan? 10. Abo. Şunu kullanalım. 20. Oha. 2 yer açıldı. Şimdi bunu neye kullansam? Şimdi minigun oldu. Tamam. Şimdi. Boya da var. Ne seçsem, ne seçsem. Ne seçsem karar veremedim ki. Allah Allah. Şu şapka neredeydi? Şapka, şapka, şapka. Allah Allah. Şapka yok mu la? Ha. Bunlara sadece değil mi? Ha, tamam. Ah be. Tek ona gitti. Bak bunlar da iyi. Spy'e git. Uy bak. Pembe. Görüyor musun? Bak pembe. Pembe.
Şunu kullan. Roket, roket, roket. Oy, yapılıyor. Oy. Mükemmel, mükemmel. Şimdi şunu bir sil gitsin. Şu var bende fazladan olduğu için az kalsın şeyi siliyordum. Bunu sil. Birlikte kullan diyelim. Açıklama etiketi. Bu olur. Kullanalım. Ne yapsak? Pow, öldün. Eminim. Nadirliğe göre sırala. Sonra hop oldu. Mükemmel. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Like ve abone olmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum ve bay.